Kuantum bilgisayarlar. Sınırları zorlayan teknoloji. Geleneksel bilgisayarlarımız, verileri 0 ve 1 olarak temsil eden bitler üzerine kuruludur. Ancak kuantum bilgisayarlar, kuantum mekaniğinin özelliklerini kullanarak işlem yapar. Bu bilgisayarlar, kuantum bitler veya kısaca kubitler kullanır. Kubitler, sıradan bitlerin aksine aynı anda hem 0 hem de 1 olabilirler. Bu özellikleri kuantum bilgisayarlarını paralel işlem gücü açısından geleneksel bilgisayarlardan çok daha üstün kılar. Kuantum bilgisayarların potansiyeli, karmaşık hesaplamaların yanı sıra veri şifreleme ve çözme konularında da büyük bir etki yaratabilir. Örneğin, RSA gibi şifreleme algoritmaları kuantum bilgisayarlar tarafından çok daha hızlı bir şekilde çözülebilir hale gelebilir. Bu durum, kuantum bilgisayarların güvenlik açısından da ciddi tartışmaları beraberinde getirmiştir. Ancak kuantum bilgisayarlarının yaygın olarak kullanılabilir hale gelmesi için hala birçok teknik ve mühendislik zorluğuyla karşılaşılması